Fidancımız aynı zamanda çok iyi bir dikim konusunda da uzman birisi.
Bu arkadaşımızın yaptığı gibi poşetten alınacak, mutlaka alınacak poşet. Çünkü poşetle dikilen bazı yerlerde fidanlar gördük, duyduk. Onlarda kuruma yapmış. Onu işte fidan üreticilerine o şeyi yüklemesinler.
Hı hı.
Çünkü vatandaş poşetle dikiliyor zannediyor. Onu satış yaparken de bizlerin de hatası olmuştur, söylememişizdir.
Evet, şimdi aşağıdan kökler görüyoruz, geri bükülmüş.
Evet, evet.
Burada dikim nasıl yapılır onu bize gösterir misin?
Şimdi
Gördüğünüz gibi toprağımız dağılmadı.
fazla doldurmadan şu seviyeye kadar toprak doldur Bekir.
Evet.
Efendim. Düzelt o tarafında. Şimdi burada duruyoruz. Burada duruyoruz. Bak tam bir dakika bana ver o beli. Tam doldurmadık.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz bunun? Bu fidana biz bir kova su döküyoruz şu anda.
Dibi tam doldurulmadan.
Evet, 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 evet. Ondan sonra üzerine ilave toprakla kapatıyoruz.
Evet.
Şimdi burada yanlış dikimlerden birisi de şu. Vatandaş fidanı toprağa koyuyor, toprakla dolduruyor, üzerini çiğniyor. Çiğneyince can suyu veriyor. Can suyunu verince zannediyor ki ben bunu suladım zannediyor. Sen çiğniyorsun, altına su geçmiyor.
He, sert zemin oluşuyor.
Evet, sert zemin oluşuyor. Tabanda, fidanın tabanında boşluklar kalıyor. Hava kalıyor.
Evet.
Şu andaki yaptığımız işlem boşluk bırakmadık, hava bırakmadık. Üzerine de toprak çektik. Çiğnemiyoruz. Bu haliyle bırakıyoruz. Bu haliyle bırakıyoruz.
Evet, şimdi dikimimizi gerçekleştirdikten sonra biliyorsunuz ki
Yanına bir tane sallanmaması için bir ağaç parçası <coughs> dikersek daha uygun.
hı hı. Tamam, o bölüme mutlaka geçeriz. Şimdi şey diyeceğim ben. Dikim bitti.